Demek cipsleri koltuğa döken azılı suçlu o. Bu hizmetçiyi alın ve çimentoyla duvara yapıştırın.
Hayır. Allah'ım ya. Sizin sorununuz ne kralım? Lütfen beni duvara yapıştırmayın. Bana, bana baklava kaslarınızı gösterin. Yani lütfen beni affedin.
Bu aşağılık hizmetçiyi götürün. Ve unutmayın, duvar düzgün ve sağlam olmalı.
Hayır hayır kralım. Lütfen merhamet edin. Baklava kaslarınıza yemin olsun. Kol kaslarınıza yemin olsun. Lütfen beni affedin.
Götürün şunu.
Merhamet edin kralım. Acıyın bana. Acıyın bana. Acıyın bana kralım. Aman Allah'ım. Benim sorunum ne ya? Gündüz vakti Asaf Ahmet Han'ı mı gördüm?
Anne. Anne. Hayır. Hayır, ağlama anne.
Anne. Nikat daha evlenmedi ki. Evlenmek üzere. Geri kalan formaliteleri ne zaman tamamlarsan o zaman ağlarsın anne. Neden şimdi ağlıyorsun ki?
Anne. Evlenmemi çok istiyordun, öyle değil mi? O zaman neden şimdi her şey yolundayken sen ağlıyorsun, ha?
Düğünden sonra bizden çok uzaklara gideceksin Nikat.
Ah, hayır anne. Ablam Bhopalli ve burada kalacak. Ne zaman istersek gidip onu görebileceğiz.
Tabii ki. Hem sonuçta evlendikten sonra da Nikat burada kalacak.
Ne?
On seneyle kim yaşamak ister ki anne? İmran bile burada kalır, değil mi? Ha? Söylesene.
Nikat ablam için mi?
Hayır hayır, Nikat için değil. Tatlılar için gelecek. İmran annemin yaptığı tatlıları çok seviyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çocuklar evlenince annelerinden ayrılırlar canım. Nikat bugün gitmezse yarın gidecek zaten. Sonra Ayan da evlenecek.
Ben bir şartla evlenirim anne. Evleneceğim kız senin gibi bir dünya güzeli olmalı. Bildiğimiz kadarıyla da bütün dünyada annem kadar güzel kimse bulunmuyor. Bu da demek oluyor ki asla evlenmeyeceğim. Yani kısacası sadece annemle yaşayacağım ben. Yapacağım tek şey bu olacak.
<laughs> Çocuklar için her zaman anneleri en güzeldir. Ama gerçek şu ki ben artık güzel değilim. Güzel olsaydım babanız benimle ilgilenmez miydi? Beni dışarı çıkarmaz mıydı? Bizimle zaman geçirirdi.
Anne, sen babamı bilmez misin? Duygularını pek belli etmeyen biridir o. Ama seni çok çok seviyor anne, gerçekten. Tahmin bile edemezsin.
Gerçekten mi?
Evet öyle. Evleneli bunca yıl olmasına rağmen babam sana ne zaman baksa öylece gözünü senden alamıyor. <laughs>
Gel buraya.
Evet abla.
Anne, ben de istiyorum. <laughs>
Alo.
Selamun aleyküm arkadaşım.
Ve aleykümselam arkadaşım. Nasılsın?
Nasılım diye sonra sorarsın. Önce şunu söyle, bileti gönderdin mi göndermedin mi?
Aa evet. Ben de tam gönderiyordum.
Arkadaşım, bu öyle sıradan bir bilet değil. Hadi bu durum için sana bir şiir söyleyeyim. Bowling oynanır gözlerle, aşkın yolu açıldı kalbe. Dikkat et arkadaşım. Bowling oynanır gözlerle, aşkın yolu açıldı kalbe. Sevdiğine gideceksin bu özel biletle.
<laughs> Hadi bakalım. Bol şans. Hoşça kal.
Hoşça kal. Eğer gelirse en azından şimdiye kadar ümit etmekte haklı olduğumu düşüneceğim. Vacit! Vacit!
Buyurun efendim.
Anneme bugün dinlenmesini söyledim. Zoya ile ben en sevdiği pastadan yapacağız.
Baklava karınlı kral. <laughs> Bu hamurun en güzel pastaya dönüşeceğini biliyor musun bakalım? Bu pasta pastalar dünyasının süperstarı olacak. <laughs> Bunun için bir şiir söyleyeyim.
Hadi söyle.
Öncelikle güzel ve tarzı tamamen dürüstlükle dolu.
Telefonu?
Öncelikle güzel ve tarzı tamamen dürüstlükle dolu. Zoya pasta ustası iyilikle dolu. <laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
İnşallah pasta da güzel olacak.
Tamam, sana dünyanın en güzel pastasını yapmayı öğreteceğim şimdi.
Tamam.
Evet, sunumu kontrol ettim. Her şey yolunda. Siz diğer şeyleri hazırlayın. Ben C D'yi getiririm.
Şimdi izle ve gör. Dünyanın en güzel pastası yapılmak üzere.
Toplantıya erken geleceğim. Ne pahasına olursa olsun anlaşmayı yapmak zorundayız.
Sadece fırına koymamız yeterli.
Ama bir dahaki sefere çikolatalı pasta yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Müşteri projenin bütün detaylarını görecek. Sunumu izledikten sonra ben alırım.
İşte pişmeye hazır.
Bir saate varırım. C D ile beraber. Hı hı.
Dünyanın en güzel pastası hazır olmak üzere.
Evet.
Evet. İşlem tamam.
Tamam, hoşça kal.
Biraz bundan koy.
Bundan mı? Buna mı?
Evet. Kaseye koy. Hı hı.
Necma?
Evet.
Sonra da...
Burada bir C D gördün mü?
C D mi?
E,
Aa, hayır abi.
şey ben de görmedim.
Vacit! Beklesene biraz. Nereye gidiyorsun?
Abla bunu kuryeye götürecektim. Raşit Bey verdi.
Bana ver. Aa, Vacit, şimdi hatırladım. Mutfakta bir alışveriş listesi var. Onları alsana.
Peki.
Sensiz hayat. Hayat değil. Aman Allah'ım. Bu M I C salonu. Bilim ve Sanat Müzesi'nin karşısında olan.
İşte abla, liste burada.
Aa, şey, bana verme. Geri dönerken al bunları. Hadi git.
Abla mektubu bana ver. Kuryeye götürmem gerekiyor.
Raşit ateşle oynuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.